Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle matematik dersinde iki basamaklı doğal sayılar konusunu işleyeceğiz. Çocuklar, iki rakamdan oluşan sayılara iki basamaklı doğal sayılar diyoruz. Yani iki rakam varsa bu sayı iki basamaklı doğal sayıdır. İki basamaklı doğal sayıların en küçüğü ondur. En büyüğü ise doksan dokuzdur. Yani ondan doksan dokuza kadar olan tüm sayılar iki basamaklı doğal sayılar. Bugün sizlerle doğal sayıların, iki basamaklı doğal sayıların okunuşunu, basamak adlarını ve onluk tabanda gösterilişlerini işleyeceğiz. Ee, çocuklar önce sayımızı okuyalım. Ee, sayımız on üç. Ee, on üç, üç hangi basamakta yer alıyor burada? Bu basamağın adı ne çocuklar? Evet, birler basamağı değil mi? Evet, sayının sağındaki olan basamak birler basamağındır. Peki sol taraftaki hangisi? Bu bir hangi basamakta? Onlar basamağı. Demek ki sayımız üç birlikten ve bir onluktan oluşuyor. Onluk taban bloğuna bakacak olursak bir tane onluk taban bloğumuz var. Bir onluk. Kaç tane birliğimiz var çocuklar? Sayalım. bir, iki, üç. Demek ki bir onluk artı üç birlikten oluşan sayımız on üçtür. Diğer sayımıza geçtiğimizde sayımızın okunuşu yirmi sekiz çocuklar. sekiz hangi basamakta yer alıyor? Birler basamağı. iki hangi basamakta yer alıyor? Onlar basamağı. Taban bloğumuza baktığımızda iki tane onluk taban bloğumuz var. Birlikleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Demek ki iki tane onluk, sekiz tane de birliğimiz var. iki onluk artı sekiz birlik, sayımız yirmi sekiz çocuklar. Evet, diğer sayımız otuz iki. otuz iki sayısında iki hangi basamakta yer alıyor çocuklar? Tabii ki birler basamağında değil mi? üç hangi basamakta yer alıyor? Onlar basamağında. Onluk taban bloklarımıza bakalım. Kaç tane onluğumuz var? bir, iki, üç. Kaç tane birliğimiz var? bir, iki. Demek ki üç onluk artı iki birlik bize otuz iki sayısını veriyor. Diğer sayımız kırk altı. altı hangi basamakta yer alıyor? Birler basamağında. dört hangi basamakta yer alıyor çocuklar? Onlar basamağında. Bakalım onluk taban bloğumuza. bir, iki, üç, dört. dört tane onluk. Birlikleri sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. dört onluk artı altı birlik demek ki bize kırk altı sayısını veriyor.
Evet, yirmi sayısı. yirmi sayısında sıfır hangi basamakta çocuklar? Birler basamağında. iki hangi basamakta? Onlar basamağında. Onluk taban bloğuna baktığımızda kaç tane onluğumuz var? iki. Birlik var mı? Yok. Çünkü hiç birliğimiz yok değil mi? sıfır. Demek ki sadece iki onluğumuz var. Evet, otuz beş sayısına geldiğimizde beş hangi basamakta yer alıyor çocuklar? Birler basamağı. üç hangi basamakta yer alıyor? Onlar basamağı. Taban bloğumuza baktığımızda sayalım kaç tane onluğumuz var? bir, iki, üç. Kaç tane birliğimiz var? bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki üç onluk artı beş birlikten oluşan sayımız bize otuz beş sayısını veriyor. Evet çocuklar, şimdi e, sayılarda kaç onluk, kaç birlik var onu bulmaya çalışalım. on iki sayımızda kaç onluk var çocuklar? Buraya yazmamız gerekiyor. on iki sayısında bir tane onluk var. Kaç tane birlik var peki? iki tane de birlik var değil mi? Bir tane onluk artı iki tane birlik var. Demek ki on iki sayımızda bir onluk artı iki birlik var. Bir onluk ve iki birlikten oluşan sayımız on ikiyi veriyor. Peki otuz altı sayısına bakalım çocuklar. otuz altı sayısında kaç onluk var? Evet, üç onluk var değil mi? Peki kaç birlik var? altı tane de birlik var. Peki yirmi dokuz sayısına gelelim. yirmi dokuz sayısında kaç onluk var çocuklar? iki onluk. Peki kaç birlik var? Kaç birlik yazmamız gerekiyor? dokuz birlik. Peki on sayımıza gelelim. on sayısında kaç onluk var çocuklar? bir tane. Peki birlik kaç tane? Birlik var mı? Birlik yok değil mi? sıfır. O zaman sıfır yazıyoruz. Peki elli bir sayımıza geldik. elli bir sayısında kaç tane onluk var çocuklar? beş tane değil mi? beş tane onluk. Kaç birlik var peki? bir tane birlik var. kırk üç sayımıza geldiğimizde kaç tane onluk var çocuklar? dört tane onluğumuz var. Peki kaç birliğimiz var? üç tane birliğimiz var. Peki yirmi yedi sayısında kaç onluk var çocuklar? iki onluğumuz var. Kaç birliğimiz var? yedi tane de birliğimiz var. Peki altmış sekiz sayısında kaç onluk var çocuklar? altı tane onluk var değil mi? altı onluk. Kaç birlik var? sekiz tane de birlik var. Evet çocuklar, bugün sizlerle iki basamaklı doğal sayıları işledik. Bugünkü dersimiz bu kadar. Hoşça kalın.